Biz Kültür Dairesi Müdürlüğü Devlet Türk Müziği Topluluğu olarak 2016 yılının ilk konserine yani biz bahar konserleri kapsamında böyle bir ada genelinde bir turneye çıkmaya hazırlanıyoruz. İlk konserimizi bu akşam Beyarmudu'nda gerçekleştiriyoruz. Bundaki düşüncemiz de şeydi, yani son birkaç yıldır özellikle Kültür Dairesi Müdürlüğü ve sadece Kültür Dairesi değil tabii de genelde büyük şehir merkezlerinde, yani Lefkoşa dışına çok fazla bu tür etkinlikler gitmiyordu. Dolayısıyla bu bölge insanları da her etkinliğe dolayısıyla gelemiyorlar. Tabii insanlar çalışıyor, ediyor, yol uzak. Biz götürelim dedik bu sefer konserlerimizi, insanlara ulaştıralım, dinlesinler, zevk alsınlar. Bölge insanına biraz örnek olalım istedik. O amaçla işte bir bahar turnesi düzenleyelim dedik. Bundan sonraki konserlerimiz inşallah daha kesin olmamakla beraber Girne, Karpaz, Lefke, farklı bölgelerde mutlaka yapmayı düşünüyoruz yani bu konseri.
Bayındırlık, Çevre ve Kültür Bakanlığı'na bağlı Kültür Dairesi himayesinde.
Bizler de bu akşam Türk Müziği Topluluğu olarak sizlerle hayatı biraz anlamlaştırmak, biraz farklılaştırmak için aranızda bulunuyoruz. Devlet Türk Müziği Topluluğu, Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı altında çalışmalarına başlamış, daha sonra 85 yılından itibaren Kültür Dairesi bünyesinde faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu akşam sizlere sunacakları konser için çok uzun zamandır büyük bir özveriyle çalışmalarını sürdürmektedirler. Ben de huzurlarınızda başta şefimiz Tuncay Langal, Lale Langal ve tüm topluluk üyelerine sizler adına teşekkürlerimi iletiyorum.
Biz Devlet Türk Müziği Korosu'na ev sahipliği yapıyoruz. Onları burada ağırlamak, bölge halkına burada onların bu güzel konserini sunmak bizler için büyük bir anlam taşımaktadır. Ben kendi belediyemizin de Türk Sanat Müziği Korosu ile beraber inşallah devletin müziği korosunda ilerleyen günlerde yeni bir burada bir konser vermek için çalışmalar da yapmaktayız, konuşuyoruz.
Her şey bitmiştir artık, yolumuz ayrılıyor. Aşkın baharı, ümitler vardı, sen gittin diye gönlüm karardı. Aşkın baharı, ümitler vardı, sen gittin diye gönlüm karardı.
Saçın yüzüne değse tenini kıskanırım. Birine söz söylesem dilini kıskanırım. Saçın
Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş.
Yalvarırım ne olur başka birini sevme. Ben sensiz yaşayamam, benim gözüm sende.
Seni benim kadar hiç kimse sevmeyecek. Seni benden, beni senden başka hiç kimse bilmeyecek.
Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Herkesle dost sohbet arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş.
Gönlümde açmadan solan bir gülsün. Her zaman gamlıyım, her zaman üzgün.
Dert ortağım benim, biricik sevdiğim. Söyle senden başka kimim var benim? Dert ortağım benim, biricik sevdiğim.
Söyle senden başka kimim var benim?
Maziye gömülse de içimizdeki sızı, maziye gömülse de içimizdeki sızı.
Birini derler öbürü de başlar, vermesin Allah.
Birini derler öbürü de başlar, vermesin Allah.